İnat dediğin ne ki? Bu üç burç varken Zodyak'ın en kararlı, en dik başlı burçlarını üçten geriye sayıyoruz. Bakalım sen ya da tanıdıkların bu listede var mı? Hazırsan başlıyoruz. 3 numara, Oğlak. Disiplinli ve hedef odaklı Oğlak, kafasına koyduğu bir planı değiştirmeye asla sıcak bakmaz. Doğru yol budur diye düşündüğünde eleştiriler ona sadece daha kalın bir duvar ördürür. Dışarıdan soğuk görünse de inadının altında başarıya giden yolda risk almaktan kaçınmayan ciddi bir azim yatar. 2 numara, Akrep. Akrep'in inadını kırmak, kapalı kutu bir kasayı şifresiz açmaya benzer. Derin duygularıyla hareket eder, bir fikre, ilişkiye ya da intikama kilitlendiyse sonuna kadar gider. Karşısındakini psikolojik savaşla pes ettirmeyi sever. Ya istediğim olur ya da hiçbirimiz kazanmayız tavrı tipiktir. Ve 1 numara, Boğa. Zodyak'ın değişmeyen sabiti Boğa'dır. Konfor alanı, güvenlik ve alışkanlıklar onun için kutsaldır. Bir kere karar verdiyse onu oynatmak deveye hendek atlatmaktan zordur. Üstelik nezaketini korurken bile inadını sürdürür. Sebat gücünü toprak elementinden alan boğa sağlam duruşuyla zirvede yer alır.